Evet arkadaşlar. Cümleten selamünaleyküm.
Bak hepsi de sokulan da var, havayı başta olan da var, yeni teke binen de var Basri.
Evet. Arkadaşlar burada şimdi dayımın ikinci yeri Arif abi biliyorsunuz orta dayımın.
Hepsi de.
Merhaba Arif abi.
Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz tekrar.
Nasılsın?
Çok şükür, nasılsınız, iyisiniz?
İyiyiz Allah'a şükür. Dayıcım nasılsın?
Vallahi işte iyiyiz. Ee, gel, gelip gidemiyor Arif, bakamıyor.
Evet.
Bakmak zor oluyor gelip gittim. Yarın kar yağmur yağdı mı hiç bakamayacak, gelemeyecek.
Evet.
İşe gidiyor geliyor. İşe gidip gelmezse onun için mecburu vermek zorunda.
Evet. Bu kuşlar ne? Senin eski Arif abi o.
Aynı kuş. Biz başka kuş koymayız.
Evet.
Aynı. Değişen hiçbir şey yok.
Arkadaşlar şuradan şöyle göstereyim. A
Evet, şuradan daha iyi gözüküyor. Bir tane de beyaz uçuyor. Beyazımız güzel.
Beyaz da havada arkadaşlar.
Demin yakalayamadık. Güzel girdi.
Şimdi burada bunların hepsi gidiyor arkadaşlar.
Hepsi de birbirinden güzel arkadaşlar.
Arif abi burada teke düşen falan herhalde var mı?
Yani burada çoğu tek ederken öyle hazır olarak yok ama havayı başta.
Havayı baş.
Kovalanacak. Üçer beşer, üçer beşer tıkır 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 diyor çoğu.
Hep kanatlarda gelmiş çoğunun herhalde.
Çoğunun kanatları geldi. İçinde biraz damızlık olanlar var, onlar civalı.
Evet. Damızlık olanlar var arkadaşlar.
Uçacak olan var.
Uçacak olanlar var. Uçmuş başlamış olanlar var. Demin bir yanar döner var başlamış.
Başlamış çok ya. Çok çok.
Beyaz var başlamış gene. Şu ana dişi, gök dişi, mavişlerden eski vermeyecekti. Onu da alıyoruz. Onu da ver dedim Arif abiye.
O gök dişi verme la.
Biraz yukarıdan bir tane tuttu.
Gök dişi lazım diyordu.
Tamam verdi verdi onu, söz verdi artık.
Verdi mi?
Ya he ya.
Onu verdi artık. Yanar dönerler dayımın eski Nuhudiler arkadaşlar işte yıllarca.
Akbaşlar işte o şampiyonlardan, bütün akbaşlardan işte bu.
Evet İstanbul'da uçanlar, orada uçanlar. O beyazlardan bir tane sırtı yamalı bir beyaz var. Şu yanar döner şu da başlamış bakın arkadaşlar yeni yeni.
Bu da yanar dönerlerden çıkma. Yani bu havayı başa düştü, kanadı kuyruğu aldı, yeni geldi daha uçurmadı işte.
Bu başlamış yeni.
Hazır adam alıp uçuracak, seyredecek.
Araplar gene iki üç iki üç bak bu Arap, bu Arap kuyruk iki üç çeviriyor.
Araplar iki üç iki üç dayının eski Araplar başlamış. Çoğunun ayağında Arif Suçek yazar arkadaşlar.
He.
Tek tük atladığımızda oldu.
Ben takmıyorum, Arif takıyor da.
Daim de akmıyor. Yanar döner takkallar, yanar döner şu bozlar akbaşlardan arkadaşlar.
Başlamış onlar hep.
Bak abi.
Yanar dönerler de bozlar da akbaşlardan.
Ondan sonra nerede bir boz dumanlı var, sokuluyordu.
Bak o gök dişi güzel oynuyor ha.
Şu boz dumanlı mı? Cıbaladığın öbürü mü?
O dişi. O da erkek, o ikisi erkek.
Erkek mi?
Boz dumanlıyı ben de göremedim ya.
Bası, şey Arif, şu beyazların kardeşi büyük bir tane erkek vardı. Ayırdın mı onu bana?
Şu beyazlar hep başlamış arkadaşlar.
Burada mı o? Aynı şunların kardeşleri.
Belki de buraya kaçmış verilecekler.
Bak verilecekler burada da var.
Ha.
Şu. Bu şu çeviriyor. üç dört üç dört başlıyor. Bu
O da yeni başlamış işte, kalmış yani.
başladı ya, o da sokuluyor tıkır tıkır.
Kanadı kuyruğu aldı ya.
Evet.
Uçuramadı, kaldı.
He, onlar yine geldi, o da başlıyor. Burada var mı? Burada çıkartmıyor. Ondan sonra işte iki tane bak şu yanarlar çok güzel başlamıştı. Bana da kuyruğu geldi. Köpek kapınca kuyruklarını yoldu.
Evet, köpek kuyruklarını yolmuş.
Ben hatta şu ikisini takım yapalım diyorum. Bak bu da güzel başladı.
Onunla takım diyor takkallar.
Yavaş da. Kuşlar hep kalkacak, uçacak.
Hep arkadaşlar hepsi başlamış yani kuşların.
Bak şu yanar döner.
Yerde dönmeye başladı yatınca. Daha kuyruk gelince bak o da, o da biraz rahatladı.
Başlamış, hazır hazır.
Evet.
Adam antrenman verecek, şey yapacak ya.
Arkadaşlar ihtiyacı olan varsa sert bir köpek var bakın şu. Pitbull gibi bir şey. Onda.
Yani adama saldırmaz. Yani sert olup adama saldırmıyor ama gelene gidene araba geçsin, kedi geçsin, köpek geçsin, insan geçsin. Hani kapı zili diyorlar ya.
Evet.
Şöyle gelin de kuşlar insin ya.
Yani adama da saldırır da ısıracaklarını da saldırmıyor adama.
Evet.
Yoksa adama da havlıyor.
Anladım. Anladım. Bir de bu köpekle anlaşamıyorlarmış değil. Onu da ücretsiz olarak Arif abi iyi bakıcı varsa onu sahiplendirecek arkadaşlar.
Yani güzel tam bekçi la.
Yani hep uçan kuşlar arkadaşlar. Hep eli kulağında. Hepsi böyle bir iki bir iki yapıyor. Bakın yanar döner falan kafayı kaldırmış, o kaldırmış. Başlamış hep kuş.
Bir de tüyden de çıktı la.
Tüyden çıkmış, ekeleşmiş, kanat kuyruk dizmiş. Araplar maraplar. Çoğu uçan kuş. Burada biz takım takım ayıracağız bu kuşları arkadaşlar. Takım takıma cumartesi günü saat dokuz buçukta hepsi bak kafayı kaldırmış. Bunlar hep uçacak kuşlar.
Hem vaktimiz olmadığından dolayı,
Evet.
Yani uçarken de üzmez ha, kolay uçar Basri, öyle şey değil.
hem yoksa yetişeme, yetişemediğimizden dolayı.
Ya uçtular bak hep yeni gelmiş kanat.
Baksana halbuki yatan kuş.
Arif abi sadece hafta sonlara geliyor. Bugün izin aldı kuşları vereyim diye.
Adam izini bile zor aldı la.
Sadece pazardan pazara uçuyor.
İşleri çok kalabalık.
Şunlar falan hep başlamışlar arkadaşlar, hep kuşlar. Bunlar hep devam edilecek. Yanar döner kuyruklar.
Şurada bir tane şey var işte, ona karar veremedik. Şuraya koyduk ama Arap takkalıyla şey var ya.
Ver karar ver niye?
Ha girdi bak, te buraya şu aşağıya düşürdü.
Rüzgar da var ya.
Alçağa geldi ya. Tabii ya, pazardan mazara uçan kuştan ne olacak Basri ya?
Tam memur kuşu. Uçuyorsa gene iyi vallahi.
Allah. Ee, uçuyor işte ha gördüm. Adamın izini alamıyor ki. Hangisi o?
Bu da kendim ayırdığım bir dişi de. Tırnaklara mırnaklara bak işte. altı aydır yatıyor, pazar günü kalktı da oynadı dedim ya.
Ver bakayım.
Dayı ısırır vallahi bu.
Ha şu dişi.
Acayip berbat bir dişi ya. Kümeste şeyden aşağı inemiyor.
Tamam onu da koy abi.
Bu buna mı koyuyor? Bunu da koy diyor la.
Koy koy. Koy ya koy. Koy Arif abi koy ya.
Koy artık ne yapalım madem vereceğiz.
Bıraksam uçar mı?
Bırak, bilmiyorum ki uçmaz ama o gün uçtu ama bırak uçmaz herhalde. Uçmaz bakarız.
Uçmasın dayı. Aman dayı.
Ha bir tane daha kalkıyor.
O da başlamış. Aha uçtu. Uçtu.
O mu la kapattı?
Şu da başlamış biraz.
İşte yatıyor, altı aydır yatıyor da pazar günü kalktı uçtu dedim ya.
Hah inecek iyi.
İnecek inecek.
Tamam bu da indi.
Anam benim kaybolan beyaza çok benziyor la.
Benziyor. Uçma lan.
Bu antrenman nasıl güzel oynuyor. Vallahi.
Zaten bu oynuyordu ya. Alçağa giriyordu da ben yatırdıydım.
Bir pırıltı ver de insin Arif abi.
Gel uçma gel.
O gün bir geldi şu ağaçların arasından geldi. Öyle de bir perde aldı. İnene kadar canı çıktı.
Hedef öyle şey değil.
Gel gel. Bunlar hep antrenman verilecek arkadaşlar.
Bu, bu altı aydır uçmuyor ha şu. İşte o günü yanlışlıkla kalktı diyor ya.
Pazar günü yanlışlıkla uçmuş sadece.
Damızlık ya bunu da uç, damızlığa çektiğim kuştu işte. Pazar günü uçunca bir şey oldu. Kanadı ısındı işte. Uçursan uçar artık bundan sonra. Ama bundan sonra uçuramayız. Kış geldi zaten.
Kış geldi evet, kar kış. Bundan sonra uçmaz.
Orada kuş varmış lan.
Yavrunun biri oraya konduydu. Baksana hedefçi de. Ne zamandır uçmayan kuş.
Bunu vermesek mi ki?
<laughs>
<laughs>
Hazır kuş. Sen de çıkarıyorsun gösteriyorsun.
Tamam o iş bitti artık.
Adam bırakır mı anasını satayım?
O artık geçti.
E, gösteriyorsun kuşu.
Ya.
Olmaz mı? Gözünle görüyorsun ama kuş burada.
Ağaçların içinden girdi bu gün ya.
Kaç aydır uçmayan kuş.
Altı acayip sağlam. Öyle böyle değil ya.
Kaç aydır uçmayan kuş arkadaşlar.
Ee,
O iyi bu iyi. Hepsi aynı kuş zaten dayı. Doğru değil mi?
aynı kuş yani.
Hep başlamış. Bak bana kuyruk.
Şunlar da yavruları zaten.
Hep başlamış. Hep bu yakına gelen beyazlarla aynı değil mi dayı?
Aynı. Bizde yabancı kuş yok.
Hep bu arkadaşlar sigarayı devirenlerden hep.
Beyaz sakallar da ondan çıkıyor.
Bak şu kuş antrenmanını alsın çok güzel olur.
He, sigarayı devirenlerden.
Öbürü öyle.
Aynı kuşlar.
Ya baksana abi, millete şaka gelir. Altı ay yatan kuş böyle bir kalkmada, iki kalkmada.
Evet.
Bak öbürü daha ikinci kalkışı bulutları karıştırıyor. Dört aydır yatıyor.
Evet doğru söylüyor. Hayret ya. Bizim kuşlar küme söyleyemez.
Bak şimdi hedefçi de yani.
Millet bir
Bizim kuşlar.
Etti mi?
hafta yatırdığı kuşu kaldıramıyor havaya ya.
Yok kalkmıyor abi. Kolay değil öyle. Bu gök dişi oynadı mı Arif abi?
Yok.
Gök dişi de oynadı, sonradan taklayı biraz ağırlaştırınca yatırdım ben onu.
Sen ne diyorsun? Seferli kuş da.
Yatırmış.
Seferli kuş yani. Güzel bol taklalı.
Çok güzelmiş. El ayak paça falan harikaymış ya. Onun eşi Arap mı?
Hangisi abi? Gökün mü?
Gök dişinin.
Gökün eşi beyaz.
Beyaz mıydı?
O şu gökte, o beyaz da gökten çıkma işte. Bir tane daha gök var ya.
He, o gökte onun yavrusuymuş.
Bak bak bak. Hedefe bak. Nasıl geliyor hedefe bak. Bak.
Böyle böyle antrenman alacak.
Antrenman aldı mı bu beş, altı, yedi, sekiz, on taklayla.
Bak bunu da alan uçurabilir.
Onu da arkadaşlar Arif abi çok beğeniyormuş o kuşu. Köpek kuyruğunu yolmuş.
La arkaya gider de yakalayamaz sonra. La değneğine indir.
Köpek kuyruğunu yolmuş.
Değnek yanında değneğine indir.
Onları yanar döner takkalarla bir yapayım mı Arif abi, olur mu?
Biraz ağır olabilir ama adam ben ağır kuşla uğraşırım, taklasını açarım diyorsa olabilir.
Yakalayın lan.
Bunu da alan uçursun diyor Arif abi. Köpek kuyruklarını yolmuş şu hain. Dondum la dayı. Arif abi sen burada kışın mahvolursun ha.
Mont vereyim.
Yok ya kışın zaten gelemez ki ya.
Yok abi burası çok şey yani. Bizim ora gibi değil. O, her taraf açık ya.
Gel şuradan seyret gel.
Esiyor.
Şuradan seyret.
Esiyor yani. Çok fena esiyor.
Esiyor.
Evet inecek inşallah.
Bilmez öyle kolay kolay bilmez abi.
Altı acayip sağlam. Basri öyle böyle değil.
O her yerden de yokluyor ha. Namussuza bak.
Giremedi.
Bugün gene biraz rüzgar var da şey yaptı demek ki.
Ne kadar duruşmayan kuş arkadaşlar. Kalktı uçtu.
Hani benim kuşun yatıklık bilmesin diyen adamlar var ya, işte arasa bulamaz ha işte.
He. Haftada iki üç gün uçuracak adam mesele değil mi?
He. He.
Şu Arap da güzel başlayacak herhalde.
O da başlayacak ayrı kulağında.
Çok güzel.
Sen bunları Arif abi bana takımlarsın verirken dayı.
Veririm.
Bak bir metreye de giriyor bak.
Takım takım böyle.
Bak şimdi hadi bak. Hadi lan.
Takım takım yaparsınız bunları. Aslan mısın sen? Nesin oğlum böyle ya?
Ama öbürü girdi bak. Bir de yavruya kusuyor Basri. Bu hayvan var ya, altında yavruları var, gösterdi ya sana.
Evet. Evet.
Biraz da onun da şey problemi var. Dişi kuş biliyorum. Ha, ikisi, ikisi birden girdi, gördün mü?
Baba baba ikisi birden saldırdı la. <laughs> İkisi birden saldırdı namussuzların arkadaşlar. Kalktı yanına o antrenmansız da öbürü. Öbüründe yavrusu var altında.
Ha inecek ha, iyi.
İnecek.
Bir de
Hadi inecek. İnemedi.
bak.
Evet gene geldi.
Gördün mü hedefçiliğini?
Gene inemedi.
Şimdi yine inemedi.
Bırak. Aferin.
İnişlerini de görsünler yani. Görüyorsun inişini nasıl bak.
Şu da öbürü yeni kalkan arkadaşlar. Damızlık olan. Bu da damızlık olan yeni. Öbürü de indi. Yani hep aynı beyazlar bunlar herhalde değil mi dayı?
Aynı biz gel kendim bilmiyor musun Basri?
Yok biliyorum da yani ben bana çok sordukları için hep a, a, kardeşler bilmem neler.
He abi aynı beyaz he. He aynı beyaz abi aynı. Biz yabancı kuş koymuyoruz koymuyoruz.
Amca çocukları, dayı çocukları, ebenin dedenin yavrusu, bu yakına gelen beyazlar, uzun gidenler hep aynı.
He.
Uzun giden çıkar. on beş yirmi metre oynayan çıkar.
on beş yirmi metreden bir çıkar iki yüz metre gider.
Evet.
Ya bunun bir tane kardeşi işte bak ince hayvan. beş taklayla oynuyor.
Evet.
Aynı yumurta kardeşi on beş taklayla oynuyor.
Evet. Bakın. Alfa bir tane.
Şimdi kaldırsak vakit yok.
Şu dalmaçyalı ne? Sırtı siyah olan.
O da aynı beyaz adam ama yanar dönerler de karışık ya.
Evet.
Sırtını yanar döner vermiş.
Sırtını yanar döner vermiş arkadaşlar onda. Evet arkadaşlar bu video biraz uzun oldu. Yüklemesi zor oluyor. İkinci bölüme geçeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Buradan geldi ya.